Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ankara'da dikkat çeken bir görüşme gerçekleştirdi. Beştepe'de düzenlenen bu sürpriz buluşma, kamuoyunun merakla beklediği cumartesi sabahı yapılacak "tarihi açıklama" öncesine denk geldi. Yaklaşık yarım saat süren görüşmede, "Terörsüz Türkiye" hedefi doğrultusunda gelinen son aşama masaya yatırıldı. P K K'nın silah bırakmasının beklendiği bu dönemde, güvenlik politikaları ve siyasi yol haritası ele alındı. Erdoğan ve Bahçeli'nin buluşması, sürecin ciddiyetini ve kapsamlı hazırlıkların sürdüğünü ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, T B M M'deki son grup toplantısında sürece ilişkin önemli mesajlar vermişti. "Olumlu gelişmelerin eşiğindeyiz. Yakında beklenen tarihi müjdeyi paylaşacağız," ifadeleriyle dikkat çekmişti. Bu açıklamanın hemen ardından gelen Bahçeli görüşmesi, kulislerde "önemli kararlar alınabilir" yorumlarını da beraberinde getirdi. A K Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in canlı yayında yaptığı açıklamalarda da cumartesi sabahına işaret edilmesi, gözleri Erdoğan'ın yapacağı açıklamaya çevirdi. Türkiye, yıllardır süren terörle mücadelesinde yeni bir dönüm noktasına mı geliyor sorusu gündemin ilk sırasına yerleşti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.